Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Yanımda kuzenim var. Ve arkadaşlar ben oynamaya başlamıştım. Daha kaç kupa olduğunu bilmiyorum.
Hı.
20 kupa mı neyim? Arkadaşlar Leon çıkarttı.
Çocuk Leon çıkarttı arkadaşlar. 20 310.
Bir de bana olur. Arkadaşlar ben şimdi şey çıkartmıştım.
Gel bir dur, beni takma davet et.
Poco çıkartmıştım. Onunla yetin diyordu.
Dur dur dur. Bir dakika sen bir sus, ben anlatırım.
Şimdi Leon çıkarttım.
Bakın şimdi arkadaşlar, ben bu bende olan karakteri çıkarttım daha şimdi. Sonra Burak'a da dedim ki Burak o da ben de Poco çıkarttım bak dedi Burak. Ben de sen anca onunla yetin dedim. Sonra çocuğu bir baktım Hamza abi bu iyi karakterim dedi. Bir baktım lan çocuk Leon çıkartmış. Arkadaşlar bana fena kapak oldu.
<laughs> Dur şuradan da kupa alayım. Özel etkinlik, yeni etkinlik, yeni etkinlik, yeni etkinlik.
Oo.
Arkadaşlar nasıl yaptım bilmiyorum vallahi.
Evet ikimiz. Mesela Leon çıkartmak şeydi ya.
Zor muydu?
Şey.
Arkadaşlar bir tane maç atacağız, ondan sonra videoyu kapatacağım.
Ne bu? Ne?
Oynar mı bayağı? Arkadaşlar sessiz olun.
Şşş. Birazcık susun.
Şeye gidelim mi yanında? Ha?
Yok.
Arkadaşlar oyun çok iyi ama ben noob'um arkadaşlar. Daha o yüzden hemen oynamıyorum.
Çocuk noob oldu halde Leon çıkarttı arkadaşlar. Şans işte bu da bal. Bal. Al bu da kapak olsun, bana fena girdi. Hayatımda en büyük kapaklardan birisiydi.
Gol mü yedik? Attık. Öldüm yine arkadaşlar. Ben noob'um arkadaşlar. Normalde Hamza abim olmadan oynayınca bir sürü gol atıyorum kendim.
<laughs>
Gerçekten bu arada kendim bütün golleri ben attım şu ana kadar.
Ben golleri sanmıyorum ki.
Mesela işte.
Büyük galaksiler gördüm. Ya of adam da.
Attın mı? 2-0 bitti arkadaşlar.
Gözlerinde senden tek istedim.
Oğlum nasıl yaptık lan bunu?
Tekrar oynadı. Tekrar oynadı. Senden tek istedim. Kayıp gala o güzel gözlerin. Senin ellerinde. Oğlum ya telif falan gelmiyor yalnız.
Arkadaşlar gerçekten çok şaşkınım ya.
Gözlerindeyim senden tek istedim.
Bu arada arkadaşlar sesimi ilk kez duyuyorsunuz.
Aa, kayıp galaksiler gördüm gözlerindeler, senden tek istedim o güzel gözlerin.
Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni videolar gelebilir artık. Hiç Brawl Stars videosu çekmiyordum da. Artık gelebilir.
Oh, bebeğim benim, senden tek istedim o güzel göz.
Sus sus yeter. Başım ağrıdı. Bir tane bana top salar mısınız?
Yok sanma. Oo. Bak ben atladım. Hadi hadi Leon'la ilk gol.
Leon'la ilk golümü.
Atamıyorum.
Bak benimki de Leon gibi sıkıyor.
Sen at. At at at.
Tekrar oyna bebeğim.
2-0. Yıldız oyuncu kim?
Yo.
Yıldız oyuncu sen. Yok sen değil diğeri.
Al bu da kapak olsun normal. Leon'u nasıl çıkarttın?
<laughs> Bak sana inat çıktı galiba.
Fena kapak oldu. O yüzden bir daha hiç buraya sataşmayacağım ki karakter çıkmasın.
Aa. Bal sataşıyorsun lan hemen beni döv.
Oğlum.
Geliyor geliyor.
Geliyor bak.
Öldüm öldüm öldüm.
Arkadaşlar.
Adam topu aldı.
Arkadaşlar benim noob olmasın çocuk. Çocuk oldu. Lub lub.
Ben içeri hemen dalıyorum da o yüzden oluyor. Yoksa oynuyorum azıcık. Attın attın. Evet. Senin ayağında olduğunu bilmiyorum.
Arkadaşlar bugün bu oyunu.
Ayak. Dalmayacağım lan bu sefer. İlk kez dalmıyorum.
Al bu da kapak olsun.
Gene öldüm.
<laughs> Gol çalmakta bir numarayım.
Kaledeyim ben azıcık. Ha. 2-0. Bu arada Leon'un özel gücünü ben bilmiyorum ya.
Uhu, Sigma Serkan.
Serkan.
Birazcık susar mısınız?
Şu tarafa gideceğim ben ya.
Çocuklar. Abi duralım burada ya, gel gel.
Tamam.
Dur sen oraya yapma.
Ama herhalde onda bir ses.
Gel sen buraya yap.
Arkadaşlar bir dakika.
Dur kapattın kapattın. Dur kapat.
10 kupa oldum mu arkadaşlar ben ya?
Ya
10 olsa 3 bas.
Aa, rütbe. Rütbe rütbe.
geliyor geliyor.
Şşş. Susun oğlum azıcık.
Ölme oğlum.
Hayır dur. Şöyle.
Bırak biraz noob olma sen bu oğlum.
Gel arkadan al arkadan arkadan. Alacak mı?
Ben ortaya dalarken niye öldüğümü anladım.
Al bak onu al onu al.
Bu ışık açık kalabilir mi lütfen?
Tamam.
İşte güzel olmuyor ya.
Ben ortaya dalarken niye öldüğümü anladım çünkü silahımı kullanmıyorum.
Bak bu adamın golü bir daha çaldı.
At.
Geç bana pas. Gel ya gidelim.
Ben diyorum 2 saattir sana. Arkadaşlar çok iyi oldu ya. İyi ki çıktı. İyi ki çıkmış.
Bir havalısın be.
Arkadaşlar bu arada
Çık be menüye. Ana menüye çık.
görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Hadi güle güle.